Diyor.
2 sene evvel cuma namazından çıktık. Bir tane sakallı genç biri CD dağıtıyor.
Evet.
Biz de aldık. Ben geldim eve attım. Bilgisayarım yok. Sonradan bizim çocukta bilgisayar vardı. Ona şey yaptık. Bu Selefi zihniyeti hızla dünyada yayılıyor bu.
Ne zihniyeti?
Selefi.
Evet, Selefi.
Selefi. Bugünkü IŞİD'in bir kolu işte. Orada da aynı vaziyet bu kelamları şey yapıyor. Başta Erdoğan'a bindirmek üzere kim İslamiyet demokrasiye yakındır derse kafirdir, yok şunu derse kafirdir. Doldurmuşlar da doldurmuşlar hocam. Ve bunlar dikkatimi çekti. Korkusuzca bu CD'leri dağıtıyorlar.
Bunları sakallı diye, bunları dağıtanlar ona inansın diye aslında militanlar.
Militan onlar. Evet hocam.
Evet. Şimdi dikkat edin, böyle zamanlarda soğuk harp meydana gelir.
Evet.
Yani yalanlar üretilir, milleti paniğe sürüklerler. Böyle zamanlarda hiçbir kelama inanmayın ve hiçbir kimsenin broşürlerini almayın. Size tavsiyem.
Allah razı olsun. Evet.
Çünkü paniğe insanları uğraştırdıkları zaman sana emeli olan Erdoğan'ı düşürmeleri bu durumda kolaylaşır.
Kolaylaşır. Evet.
Yani oylarla düşüremediklerini bu gibi hallerle düşürürler. Bu durumda geçen gün Demirtaş'ın şöyle bir kelamı vardı.
Saray Gladyosu.
Selahattin Demirtaş'ın. Yani şimdi bunlar bizim efendim mahkemeye vermekle biz ideolojimizden vaz mı geçeceğiz? Öbür kadın da efendim biz sözümüzün arkasındayız dedi. Bugünkü yazıda ne diyor? Biz efendim o zamanki konuşmasında böyle diyor, silahlarla diyor bir işe gidilmez, 90'lı yıllara döner diyor. Abdullah Gül'ü çok severdim. Abdullah Gül'ü. Fakat Abdullah Gül kendine yapıyor. Kendi prestijini düşürüyor ve Türkiye'ye yakışmayacak kelamlar konuşuyor. O da aynı 90'lı yılların durumunu izah etti. Halbuki Türkiye 90'lı yıllarının Türkiye'si değil. Dikkat edin. Türkiye 90'lı yıllarının Türkiye'si değil. İşte bunlar bu kelimelerle Türkiye'yi ancak o şekilde gösterip yani acze düşürmeye çalışıyorlar. Bugün de ne diyor? Demirtaş ne diyor bugün? Biz PKK'de midir nedir? Onlarla dışladık. Efendim pkk ile oturup çözüm sürecine efendim razıyız. Bugünkü sözü de bu. Çözüm sürecine razıyız. İş işten geçmiş.
Dün 65'ten fazla pkk hedefleri vurulmuş. 15 taneden fazla uçakla beraber.
30 uçak.
30 uçak. Zoru görünce Allah-u Teala ayet-i kerimesinde şöyle söyler. Onlar zorlandıkları zaman sizi masa başına oturttururlar diyor. Ayetler ne güzel. Orada diyor işi sıkı bağlayın. Evet. Oturalım. Allah'ın ayetine göre. Masaya oturalım. Tamam. Ama bundan sonra ne yapacaksın? Ya seni bitiririm, ya silahınla beraber, adamlarla beraber Türkiye'yi terk et. Bu kadar. İşi sıkı tut. Bu kadar masraf edilmiş. Bu kadar efendim adam ölmüş yoktan yere senin uğruna. Onlar da canlar. O insanlar da can. İşlerinde Müslüman da var mesela. Niçin sen bunları ölüme sürüklüyorsun? Şimdi de kalkmışsın barışalım diyorsun. Barış ama milletini koruyarak barış. İdeolojilerle değil. Evet. Bilmem anlaşılıyor mu şimdi bu durumlar?
Allah razı olsun.